Nuh Albayrak stüdyomuzda konuğumuz. Nuh Albayrak, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar efendim.
Gündem yeniden bir kez daha seneler sonra Balyoz.
Hareketlendi.
Bu defa alınan kararlar ve gerekçeyle beraber birkaç açıdan Yargıtay'ın aldığı karar birkaç açıdan tabii önemli.
Yargıtay'ın kararı.
Bir genel değerlendirme istiyorum size. Yani Yargıtay'ın onama kararı ne anlama geliyor? Evet. Bazı kararları bozması ile ilgili bir analiziniz olacak mı? Onu da merak ediyorum.
Tamam, bir ön kayıt koyalım. Ben hukukçu değilim, inşaatçıyım normalde. <laughs>
Her şey yolunda, sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Ama gazeteler şey yapıyor biliyorsun.
Evet.
Bir kere Yargıtay'ın kararı dört gözle şu açıdan bekleniyordu. Büyük bir beklenti de vardı. Bu teşebbüsü, bu yargılamanın tümünü bir darbe teşebbüsü olarak görmeyip reddetme, esastan bozma gibi bir beklenti vardı büyük bir oranda. Onun için dikkat ederseniz bu Yargıtay aşaması başladığında ilk günler çok şaşalı geçti.
Tabii.
Duruşmalar falan hareketli geçti çok. Tekrar günlerce süren savunmalar vesaire okundu filan. Bir kere o açıdan baktığımız zaman şey yok. O beklentiler boş çıktı. Esas itibariyle teşebbüs aşamasında ön saflarda olanların cezaları onaylandı. O bakımdan yarınki başlıkların çoğu Yargıtay'dan darbeye tescil, darbe tescili gibi Yargıtay darbeyi tescil etti, Yargıtay da onayladı gibi şeyler olacaktır. Bir kere flash kısım bence işin bu. Tabii ki tekrar diğerleri yargılanacak, tekrar yargılama tekrarlanacak falan. Diğerlerine de baktığımız zaman o 80 küsur 86 kişi mi şey var, kararı bozulanlar, yeniden yargılanmak üzere. Onlar da belki birkaç kategori var ama genelde baktığımız zaman şöyle bir şey var. Savunma avukatlarının yerel mahkemede dava sürerken sık sık şikayet ettikleri konularla alakalı ama mahkeme tarafından dikkate alınmayan bazı konular burada dikkate alındığını görüyoruz. Burada şeyi ayıralım yalnız. Çok bir hukukçu olmamama rağmen çok sık duyduğumuz bir şey vardı. Dijital deliller delil olarak kabul edilmemeli diye.
Tabii.
Görüyoruz ki o deliller delil olarak kabul edilmiş ki bu esas bu beklenti vardı. Eğer bu yönde bir karar çıksaydı dijital deliller ki onların da o delillerin aslının bozulduğu iddia ediliyor. Yani netice itibariyle o dijital deliller delil olarak kabul edilmeseydi Yargıtay'da
Bu dava düşebilirdi, bozabilirdi.
bu davayı bırakın Ergenekon davasının durumu karışabilir.
Ergenekon da karışıyor.
Yani hatta bu bir içtihat olarak ki bundan sonra muhtemelen
Dijital delillerden kastettiğim şu CD'ler işte yani. CD'ler.
tamam ama bundan sonra muhtemelen delillerin her davada veya her yargı konusunda delillerin büyük kısmı dijital olacaktır muhtemelen. Dijital dünyada yaşıyoruz yani. O bakımdan bence yargı sistemini kökten etkileyecek bir karar olacaktı o.
Tabii.
Bir kere o yönde bir karar çıkmadı.
Diğer ama
Dolayısıyla bu tartışmayı da bitirdi artık Yargıtay.
o kısmını bitirdi. Yani dijital delillerin delil olarak kabul edilmesi konusunu bitirdi.
Ya sadece bu davayla ilgili, bundan sonraki süreçle ilgili. Bundan sonraki süreçle ilgili de tartışmayı bitirdi.
Aslında o 80 küsur tam hatırlamıyorum. Mesela 86 kişi mi ne, onlarınla ilgili kararın bozulması da bana göre netice itibariyle farklı gerekçelere dayanıyor ama aslında bu davanın daha sağlıklı hale gelmesini sağladı bence. Çünkü o yerel mahkemedeki yargı süreci devam ederken işte bazıları sonra bu şeyden vazgeçmiştir veya bazıları hiyerarşik şey içerisinde orada bulundukları için bir kere bir şekilde isimleri girmiş olur veya bazıları arkadaşı ismini yazmış veya bir şeyin ismi girmiş neyse veya üstü yazmış neyse ama o toplantının yapıldığı gün ben yurt dışındaydım diye bunu ispatlayanlar oldu.
Tabii.
Ama bunlar çoğu şeyde dikkate alınmamıştı. Yerel mahkemedeki birinci yargılama esnasında.
Şu birinci oradaki semineri diyorsunuz değil mi?
Seminerde orada bulunmamış adam. O anın yurt dışında olduğunu ispatlıyor. Ama o da ceza alanlar arasındaydı gibi. Veya orada görev yapan şeyler, siviller filan. Çok tartışılan kamuoyunda ve çok eleştirilen bu tür kararlar bozuldu. Bunun için diyorum neticede bunlar da bu kararlar bir kısım bozulurken aslında geriye kalan daha sağlıklı hale getirdi bence. Mahkemenin verdiği karar Yargıtay. Yani bir kere diyor ki Yargıtay esas itibariyle evet burada bir teşebbüs varmış ve bu darbe teşebbüsü yani bu çok önemli. Ve orada şeyde gerekçe zikrediliyor. 28 Şubat'taki şeyler tekrar bozulmaya başladı. O bin yıl mıydı abi o? 1000 yıl sürmedi anlaşılıyor.
Evet, evet.
Anlaşıldı. Bunu o zaman yeniden tekrarlayalım bunu gibi. Ve orada güzel bir şey var. Silahlı kuvvetlerin kendi imkanlarıyla yapacağı bir kalkışmayı iktidar önleyemez. Tabii ki önleyemez iktidar. Darbeyi nasıl önleyecek? Neyle önleyecek iktidar darbeyi? Hangi güçle önleyecek? Dolayısıyla bu tescil çok önemli.
Ben bir şey daha var tabii. Yani balyoz, biz hani balyoz diye anlatıyoruz ama balyoz aslında içindeki Oraj Suga falan gibi böyle bir takım eylem planlarından müteşekkil.
Şeyler var, evet.
Yani işte kendi uçağımızın düşürülmesi, Fatih Camii'nin bombalanması gibi yani dehşete düşüren senaryolar.
Bombalanması vesaire, evet. Senaryolar.
Asıl gerekçe de mesela yaklaşık 20 bin gerçek kişi ve kurumu ilgilendiren 2003'e ait bu bilgilerin, yani balyozdaki Oray, Suga gibi bir takım planların düzmece olması mümkün değil diyor.
Düzmece olması mümkün değil diyor. Evet. Mümkün değil diyor.
Bu aynı zamanda şu anlamada gelir mi? Yani demek ki darbecilerin salt darbe değil, darbeye uygun ortam hazırlamak için katliam, kendi insanımıza yönelik katliam planladıkları ya da kendi uçağımıza düşürme planları gibi planlar yaptıkları gibi bir takım hani dehşet senaryolarının da Yargıtay'ca onandığı anlamına geliyor bu.
Şimdi elbette ya şimdi
Yani salt darbe, hani sonuç yarın tabii dediğiniz gibi darbeye teşebbüsün onaylandığı ama darbeye teşebbüsün zeminini hazırlayan o alt katliam senaryolarının da hukuka uygun bulunduğu.
zaten darbe tırnak içinde darbe söylemini oluşturan onlar.
Oynan doğru.
Onlarla ilgili tereddüt olursa zaten darbe olmaz ki o zaman. Yani zaten sık sık dikkat ederseniz bu muhataplar tarafından bunun bir senaryo olduğu, bunların bu tür senaryoların hep kullanıldığı, konuşulduğu üzerine bunun hiçbir zaman gerçek olmadığı yönünde iddialarda bulunmuştu.
İddia edilmişti yani.
Ama onu görüyoruz
Think tank senaryosu dediler buna. Şeydeki gibi.
ki bunu o senaryoları darbeye hazırlık veya darbeye uygun bir ortam oluşturmak için kullanılacağına inanmış Yargıtay'da.
Hudson Institute'dakiler gibi, evet.
Bu önemli çok, bu kısmı.
Ve hiyerarşik yapılanma dışında olduğuna
Gönüllülük esasına dayanan bir yapılanma bu.
gönüllü esası değil mi?
Yani tabii yani birinci orduda gönüllülük esasına dayanan bir yapılanma bu.
Evet.
Yani o bakımdan aslında o bahsettiğimiz şeyler ilk açıklanınca kararlar, biz dedik acaba bu akıllarındaki suçlar bozulan, kararlar bozulanlar
Kim?
kimliği şöyle, kimliği belli de acaba hani hiyerarşik düzen içerisinde adam kendisine talimat vermiş, şu seminere katıl, şu şeyde yer al gibi o anda orada emir gereği katılmışsa bunların durumu mu acaba, bunlar mı acaba diye sonra gördük ki böyle bir şey genel anlamda yok. Çünkü şeye göre bütün komuta kademesi içerisindeki herkesin dahil olduğu bir süreç değil. Tamamen o şey dışında gizli bir şekilde ve gönüllülük esasına dayalı, yani bu böyle bir şeyde yer almak isteyen, böyle bir şeyi önemseyenlerin oluşturduğu bir yapı bu. O bakımdan zoraki orada bulundurmak gibi bir şey. Ama onun yanında dediğimiz, az önce bahsettiğimiz gibi kendi inisiyatifi dışında ismi oraya giren ve o kendi inisiyatifine girmediğini ispatlayanlar da bu bozulanlar içerisine dahil şu anda.
Evet, bu önemli. Yani Yargıtay'ın bu balyoz kararlarının en azından işte bahsettiğiniz noktalarda onaylamış olması artık geri dönüşü olmayan, en azından Türkiye'deki iç hukuk yollarının tamamen tüketildiği anlamına gelir. Bu defa hani herhalde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreci vesaire falan olacaktır herhalde.
Ama zaten biliyorsunuz başlangıçta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmişti bu dava ve şey itibariyle, esas itibariyle bunun gerçek olduğuna zaten şey de
Önce bir gitti geldi, doğru. Hukuka uygun olduğu. Bir hukuk ihlal yapılmadığı.
yapılmadığını zaten onayladı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bilmiyorum, herhalde Anayasa Mahkemesi'ne gidilebilir. Ama bu güçte bir onaylama Yargıtay tarafından ben sanmıyorum ki bundan sonra tekrar bir Anayasa Mahkemesi veya başka bir kurum tarafından geriye döndürülüp hayır bu da darbe değildi şeklinde dönüşmesini ben beklemiyorum.
Peki sembolik değeri bakımından ne düşünüyorsunuz? Yani artık hani öyle anlaşılıyor ki birinci orduda olan birinci orduda kalmıyor. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmıyor gibi belki söylemek lazım.
Evet.
Bunun görülmesi bakımından da önemli galiba. Ne dersiniz?
Evet, elbette işin insani tarafı çok farklı. O Yargıtay önündeki kareler var. Karar açıklandığı andaki. Yani bu şeyde yer alanlar almışsa bile o yakınları şu anda o kararı duyunca perişan olan yakınları başka bir şey. Yani insan bunlara üzülüyor. Ama deminki sorduğunuz açıdan da bakınca bir an için bir şeyi düşünelim. 12 Eylül Darbesinin yargılanışını düşünelim. Evet. Bir de bunu düşünelim.
Yargılanamayışını.
Zaman özellikle yargılanışını diyorum.
Tabii.
Ki sen dediğin de doğru bir ifade. Zaten çok güzel bir çelişki ortaya koymuş olduk böylece. Zaman zaman konuştuk hep 12 Eylül ve 28 Şubat'la alakalı. Bu tür dönemlerle ilgili önemli olan bir iki kişiyi yargılamak değil, genel anlamda bir caydırıcılığın oluşması. Genel anlamda böyle bir teşebbüsün toplum nezdinde tabiri caizse ikrah hale getirilmesiydi. Burada bunu görüyoruz biraz. Yani bu da belki zaman aşımı, bunun teknik anlamda, hukuk anlamda söylemiyorum da çok uzun, aradan uzun zaman geçmeden belki bu davaların başladığı veya sonuçlandığı için belki de şu anda bir anlam taşıyor. Bunun içerisinde tabii ki tekrar söyleyeceğim şeyler de var. Yani mağduriyetler var. Bunların şimdi muhtemelen bazıları işte lojman gibi yerlerde oturanlar var. Oradan çıkmak zorunda kalacaklar.
Çıkacaklar. Rütbeleri sökülecek.
Sökülecek. Yani o rütbeleri sökülecek olan da kendileri ama ben öbür tarafta şeyi yakından ailelerini bahsediyorum.
Kılıçlar alınacak.
Onlar da aileden şeyden çıkacaklar.
Ailelerden söz ediyorum.
Toplumda onların şeyi bir değişecek. Yani şu ana kadarki veya da bu böyle bir süreç başlayana kadarki konumuyla şimdiki çok farklı olacak. Tekrar tekrar söylüyorum. İnsani bakımdan bunların hiçbirisi şey yapılacak, iyi oldu bunlara falan denecek şeyler değil. Ama sorduğunuz sorunun cevabı olarak şimdi toplum nezdinde bu bir hep beraber yaşanan bir şey bu. Yakınlarıyla o darbeye teşebbüs edenler vesaireyle. Bu işte o sık sık konuştuğumuz vicdanlarda bir şey oluşturan bir şey bu. Ama şimdi olmayacak bir şey. Varsayalım ki Tahsin Şahinkaya'yla Kenan Evren'e ceza verildi.
Kenan
Bu dava sonuçlandı ve ceza verildi. Ne anlamı var? Yani ne kadar o 12 Eylül vehametini ne kadar şeyde toplum nezdinde bir daha bundan sonra böyle bir şey teşebbüs edilmeyecek biçimde yermiş olacak?
Mağdur edebilir ki onları.
Yok böyle bir şey. Dolayısıyla hatta benim çok dikkatimi çekiyor. Bu günlerde hani bu karar açıklaması vesaire bu dönemlerde bu haberler sık sık tekrarlanırken kanallarda falan ifade biçimi şu başlangıçta bu haberlere başlarken darbeye eksik teşebbüsten dolayı devam, nokta nokta devam ediyor.
Evet. Şu balyoz davası başladığında o da yoktu. Bir tek darbe suçu vardı. Sonradan teşebbüs, eksik teşebbüs falan. Ondan sonra girdi onlar.
İşte eksik teşebbüsten dolayı işte efendim 30 yıl hapis cezası vesaire diyor, tamam mı? Şimdi buradan şu çıkıyor. Aslında darbeye tam teşebbüs etseydi böyle bir ceza alma durumu olmayacaktı yani.
Kenan Evren söyledi ya onu. Beni yargılayamazsınız. Ben kurucu iradeyim.
Netekim tam teşebbüs etti.
Nitekim. Ben kurucu iradeyim dedi.
Ve yargılanmıyor. Yargılandığı olarak kabul etmiyorum ben şu anda şeyin. Etseniz ne olacak yani sonuçta dediği gibi onların hazırladığı anayasayı kullanıyorsunuz şu anda hala.
Hayır yani şey dese haklı. Dese haklı değil mi yani?
Diyor zaten. Diyor ve kıs kıs gülüyor da. Yani 30 yıldan
Benim anayasamla
beri bu kadar sivil, bu kadar efendime söyleyeyim yönetim gelmiş, bu kadar sözüm ona demokrasi ilerlemiş ama hala askerlerin yaptığı anayasayı kullanıyorsunuz ve yağmalı bohçaya dönmüş. Şimdi kalkıp o anayasayı yapanlar yargılamaya kalkıyorsunuz.
hikaye.
Çok anlamsız bir şey.
Tabii tabii yani ben kurucu iradeyim dedi.
Evet, bence haklı.
Haksız da değil. Haksız da değil. <laughs> Dolayısıyla tam teşebbüs ettiği zaman zaten tarihe de baktığımız zaman bu darbeye teşebbüs edenler
Problem olmuyor. Ya ölüyor, tamam yani ya o anda gidiyor veya kazanıyor sonuçta. Tam teşebbüsünde böyle bir şey var. Yani şu Balyoz'daki durum olmuyor. Varsayalım ki, demin siz söylerken aklıma geldi. Bilemiyorum. Bundan işte 10 sene önce, 15 sene önce, neyse 10 sene önce Türkiye yeni bir anayasa yapmayı başarsaydı veya işte son 10 yıl içerisinde neyse. Şu anda bu 12 Eylül'ün yargılanması süreci bu durumda olmazdı. Çok daha farklı olurdu. Ama şimdi hakikaten gülünç duruma düşmüş haldeyiz yani.
biz geçici 15. maddeyi bile daha 2 sene önce kaldırabildik ya.
Zor kaldı. O da referandumla kaldırabildi onu da yani, evet.
Yani onu da yani.
Onunla bile bir sürü şey oldu.
Onda bile çok ciddi muhalefet ettiler.
Evet.
Geçici 15'i kaldırsanız bile bu insanları yargılayamazsınız gibi bir kamuoyu oluşturmaya çalışanlar oldu bir şekilde.
Tabii tabii. Dediler. Doğru. Evet.
Ama yani anayasayı kaldırmak, hani şeyi konuşamıyoruz farkındaysanız. Devrim kanunlarını koruyan maddeyi konuşamıyoruz. Acaba koruyor mu? Değiştirilmesini mi engelliyor sadece falan gibi etrafından dolanıyoruz.
Evet.
Hala da işin orasındayız. Peki balyoz bitmez. Biraz da demokratikleşme konuşalım. Bugün önemli bir gün. Pek çok ilk yaşandı. İşte ilk kez kamuda memurlar başörtüleriyle göreve başladılar.
Başörtüyle gitmeye başladı.
İlk kez andımızın okuması mecburi olmaktan çıktı. Ben mecburi olmaktan çıktı böyle şerh koyarak söylüyorum çünkü bilmiyorum okullardaki durum ne. Yani her şeye rağmen ben okurum,
Bir kısmı dün okumadı. Bir kısmı dün okudu, bugün okumadı.
işte bunu kaldıracak adam karşısında beni bulur diyen cengaver okul müdürleri var mı onu bilmiyorum. Yani çünkü hani bu anlamda bir şey var hani yani MHP'nin yükselttiği ve işte o çizgide yayın yapan bazı gazete, bugün bazı gazeteler öyle andığımız metniyle falan <laughs> çıkmış biliyorsunuz yani.
Yani sanmıyorum.
Enteresan şeyler var yani burada enteresan tablolarla karşılaşacağız gibi bir hisse kapılıyorum ben, o yüzden şerh düşerek yani artık bugünden itibaren hiçbir okulda andımız okunmadı diyemiyorum. Çok emin değilim çünkü yani okunmuş olanlar da olabilir. Ne düşünüyorsunuz bu iki önemli idari düzenlemeyle ilgili olarak?
Bir kere olumlu bakıyorum. Yani andımız evet normal Sıfır numara bir gözlükle baktığımız zaman sonuçta bir tabiri caizse Türk milletini, Türk çocuklarını motive eden bir şey olarak görülebilirdi. Ama son dönemde veya işte bu özellikle terörle uğraştığımız dönemlerde 30 yıldan bu tarafa bana göre çok yanlış bir stratejiyle Türklük çok vurgulandı. Ve tabiri caizse Doğu ve Güneydoğu'yla Türklük, Kürtlük savaşı yapıldı. Yani Türklük dayatması yapıldı daha doğrusu. Yani şu şey başarılamadı.
Özellikle Kürtler üzerinde diyorsunuz.
Hep beraber bu ülkede yaşadığımız şeyinden ziyade bir Türk dayatması yapıldı. Dolayısıyla şu anda bana göre çok haklı olan bir takım kesimler diyor ki niye bu Türklükten, Türk kelimesinden bu kadar gocunuluyor veya Anayasa Mahkemesi'nde bu kadar bunun konması niye kadar şey yapılıyor?
Rahatsız oluyorsunuz.
Hak veriyorum bana, doğru yani niye hakikaten sonuçta bütün ülkelere bakın, orada da bir sürü etnik gruplar yaşıyor. Ama bir o ülkenin vatandaşlığı adına o isimle anılıyor. Almanya'da şimdi Almanlardan başka kimse yok mu ama Almanya, Almanlar deniyor.
Doğru.
Bu da çok normal. Fakat bizde normal olmayan tarafı şu. Bu dayatmalar var ya, mesela o düşünün siz şeyde Doğu'da ve Güneydoğu'da terörle mücadele ediyorsunuz. Böyle bir dönemde Doğu ve Güneydoğu'daki nerede hakim tepeler, yamaçlar varsa tamamına ne mutlu Türk'üm diyene yazıyorsunuz dev büyüklükteki harflerle. Bu tür buna benzer işte Türk övünç alınç güven büyük puntolarla koskoca şeylere ben bunlara kötü anlamlı, kötü şeyde kullanım olarak değerlendiriyorum. Kötü kullanım olarak, yanlış kullanım olarak değerlendiriyorum.
Kötü amaçlı, kötü amaçlı.
Bu tür kullanımlardan dolayı o bahsettiğimiz çok da haklı olan, bana göre doğru olan o Türk kelimesinin o toparlayıcı Türkiye'de yaşayanları temsil etme fonksiyonu kaybettirildi. Bizzat bunu böyle kullananlar tarafından. Ve sabıkalı bir hale getirildi bu kelime.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi artık canım niye bundan gocunuyorsunuz deme hakkımız yok. Çünkü bunu biz zorla bunu gocunur hale getirdik biz bu uygulamalarla, bu tür uygulamalarla. O bakımdan artık bundan sonra hani demiş ya sen de kuyruk acısı bende bilmem acısı varken bu bir daha bu kelimenin işte veya Sayın Bahçeli'nin bahsettiği gibi bu andımız okunurken kalbimiz titreyerek gururlanarak bütün Türkiye'yi kastediyorum ben.
Evet açısından.
Bütün Türkiye'de o duygularla söylenmesi bunun artık mümkün değil. O bakımdan ısrarın bir anlamı yok diye düşünüyorum ben. Başörtüsü konusu da aslında fiili olarak Kamu dışında birçok ya da hiçbir anlamı kalmayan, biraz da zorlama bir kural halinde yürüyen bir zorlama kaldırılmış oldu. Burada dün de ben söyledim. Bu opsiyonun, bu ne bileyim tabiri caizse o kilitlenmenin kaldırılmasının kötü niyetli kullanmaması gerekiyor, abartılmaması gerekiyor bence. Ve son bitti galiba.
Olsun.
Bakışlardan öyle anlıyorum. Hemen bitiriyorum.
Size bütün saatler feda olsun.
Yok estağfurullah.
Ama bitirelim.
Son bir cümle söyleyeceğim.
<laughs> Estağfurullah.
Sadece kendi mağduriyetlerimiz ve sadece kendi önceliklerimizden sınırlı olmamalı bizim hassasiyetlerimiz. Bugün ben şunu çok merak ediyorum ve arzu ediyorum.
Empati yapmak anlamında söylüyorsunuz.
Bugün bu yasaktan kurtulan kardeşlerimiz, onların yakınları, onlar gibi düşünen hepimiz, herkes, bütün kamuoyu daha doğrusu, böyle düşünmeyen, böyle yaşamayan bazı kesimlerin de mağduriyet konusunda aynı hassasiyeti göstermemiz lazım. Bu bence toplumda farklı yaşantıların, farklı şekilde inanışların ve yaşantıların ahenk içinde olmasını sağlayacak tutum budur.
Bir de yerel seçimlere gidiyoruz ya, o iyi olmadı değil mi? Sanki bu tür radikal dönüşümlerde böyle
Daha rahat hareket etmeyi ortadan kaldıran bir durum.
edemiyorsun. Yani mesela MHP buna hani şey gibi sarılabilir.
Evet, evet.
Yani çok güzel bir malzeme yakaladım diye sarılabilir.
Özellikle and konusunda. Mesela tam ters bir örnek vereyim ben. CHP'nin andımızın kaldırılmasıyla alakalı bu kadar mal bulunmuş mağrip hesabı sarılmasının sebebi o da aynen öyle.
Yerel seçimle ilgili bir şey olsa gerek.
Yoksa CHP çok mu şey yapıyordu şimdiye kadar bu ant meselesi, andımızın çok mu sahip çıkıyordu yani böyle şeyin dediği gibi Sayın Bahçeli'nin içi kıpırdayarak mı okuyordu yani <laughs> şimdiye Sayın Kılıçdaroğlu? Tamamen biraz seçim hesabı var diye düşünüyorum. Neyse.
Nuh Albayrak. Çok teşekkürler katıldığınız değerlendirme için. Sağ olsun, ağzına sağlık, ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Biraz geç kaldık, özür dileriz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok kısa bir ara. Sonra yeniden buradayız. Bizden ayrılmayın.